Evet arkadaşlar, sıvı ölçme birimleri soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hemen sorularımıza geçelim arkadaşlar vakit kaybetmeden. Birinci örnekle başlayalım arkadaşlar. Örnek. Birinci örneğimiz şöyle olsun arkadaşlar. sıfır virgül sıfır beş metreküp kaç litredir? Şimdi bizim bir bulduğumuz bir köprü vardı arkadaşlar. Hatta demiştim daha iyi bir köprü ismi biliyorsanız yorumlara yazın diye. Neydi o köprü arkadaşlar? Demlikti değil mi? Demlik. Şimdi metreküp, dekametre küp, santimetre küp, milimetre küp, litre, desilitre, santilitre, mililitre. Neydi bizim bu köprümüz? Demlik köprüsüydü değil mi arkadaşlar? Şimdi bize metreküp olarak vermiş, litre olarak istiyor. O zaman ben köprüden geçebilmem için önce aşağı ineceğim. Daha sonra köprüden geçeceğim ve litre olarak bulacağım arkadaşlar. Köprüden aşağı inelim. sıfır virgül sıfır beş metreküp. Benim köprüden geçebilmem için ne yapmam lazımdı? Aşağı inmem lazımdı. Bir adım aşağı indiğim zaman ne yaparım arkadaşlar? Virgülü üç basamak sağa kaydırırım. Bir basamak kaydırdım. sıfır virgül beş. Bir basamak daha kaydırdım. beş. Artık kaydıracak basamağım kalmadı. O zaman sıfır eklerim. Ne olur arkadaşlar? Demek ki sıfır virgül sıfır beş metreküp eşittir elli desimetre küpe. Şimdi bizim notumuz vardı. Unutmamamız gereken bir not. Neydi arkadaşlar? bir desimetre küp eşittir bir litreye. E tamam. O zaman elli desimetre küp nedir arkadaşlar? elli litreye. Bakın arkadaşlar sorumuzda bizden zaten litre olarak istiyor. Demek ki bizim cevabımız elli litre. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Örnek. Örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Basit bir örnek soracağım. sekiz yüz altmış desimetre küp kaç litredir?
Neydi arkadaşlar bizim köprümüzün adı? Ve köprümüz değil, notumuz. Notumuz neydi arkadaşlar? bir desimetre küp eşittir bir litre değil miydi? E tamam, sekiz yüz altmış desimetre küp kaç litredir? sekiz yüz altmış litredir arkadaşlar. Hiç uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz zaman yapıştırın cevabı. Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Örnek. Örneğimiz şu olsun arkadaşlar. sıfır virgül on veya sıfır virgül on beş diyelim. sıfır virgül on beş litre kaç santimetre küptür? Hemen yazıyorum arkadaşlar köprümüzü. Metre küp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Demli köprümüzün hemen yazıyorum arkadaşlar. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Bana ne olarak vermiş arkadaşlar? Litre olarak vermiş değil mi? Bakın bana litre olarak vermiş. Benden ne olarak istiyor? Benden santimetre küp cinsinden istiyor. Bakın santimetre küp. O zaman köprünün hemen karşısına geçeceğim ve bir adım aşağı ineceğim. Şimdi sıfır virgül on beş litre köprünün karşısına geçmem için desimetre küpe çevirmem lazım. Kaç desimetre küptür? Bakın bir desimetre küp bir litre ise sıfır virgül on beş litre, sıfır virgül on beş desimetre, sıfır virgül on beş desimetre küptür. Desimetre küpten bir adım aşağı ineceğim. Bir adım aşağı inerken ne yapıyordum arkadaşlar? Binle çarpıyordum veya virgülü üç basamak sağa kaydırıyordum. sıfır virgül on beş. Bir basamak kaydırdım. bir virgül beş. Bir basamak daha kaydırdım. on beş. Kaydıracak basamağım kalmadı. Artık sıfır ekliyorum. yüz elli. Demek ki neymiş arkadaşlar? sıfır virgül on beş litre yüz elli santimetre küpe eşitmiş arkadaşlar. Gördük mü? Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Bir sonraki örneğimiz şöyle olsun.
iki yüz santilitre eksi eksi bir litre neye eşittir? Ben bunu litreye çevirirsem arkadaşlar litreden litreyi çıkarmış olurum. O zaman hemen yapalım arkadaşlar. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Bana santimetre, litre, santilitre cinsinden vermiş. Ben litre cinsine çevireceğim arkadaşlar. iki yüz santilitre. Bir adım yukarıya çıktım. yirmi desilitreye eşit arkadaşlar. yirmi desilitre. Bir adım daha yukarıya çıktım. iki litreye eşit arkadaşlar. O zaman sorum şuna dönüşmedi mi? iki litre eksi bir litreye. iki litre eksi bir litre bir litredir arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlamadığınız bir yer var mı? Anlamadığınız bir yer varsa arkadaşlar videoyu biraz geriye sarıp tekrar dinleyin arkadaşlar. Bir sonraki örneğime geçiyorum. Bir sonraki örneğim on altı litre artı üç yüz altmış mililitre. Şimdi mililitreyi litre cinsine de çevirebilirim. Litreyi mililitre cinsine de çevirebilirim. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Gelin arkadaşlar litreyi mililitre cinsine çevirelim. Litre mililitreye çevirmek için bir adım aşağı indim. on altı litre eşittir yüz altmış desilitre. Neden? Çünkü on ile çarpıyorum arkadaşlar. Bir adım daha aşağı indim. on ile çarpıyorum. yüz altmış desilitre eşittir bin altı yüz santilitreye. Bir adım daha aşağı iniyorum arkadaşlar. Tekrar on ile çarpıyorum. bin altı yüz santilitre eşittir on altı bin mililitreye. Sorum neye dönüştü arkadaşlar? on altı bin mililitre artı üç yüz altmış mililitreye. Toplayalım arkadaşlar. on altı bin artı üç bin üç, pardon artı üç yüz altmış. Toplayalım arkadaşlar hemen. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır altı daha altı, sıfır üç daha üç. altıyı direkt aşağı indirdim. biri direkt aşağı indirdim. Demek ki benim sonucum neymiş arkadaşlar? on altı bin üç yüz altmış. on altı bin üç yüz altmış litredir. Arka, pardon litre değil.
mililitredir arkadaşlar. Anladık mı? Bir sonraki soruya geçiyorum. Örnek. Örneğin şöyle bir şey olsun arkadaşlar. dokuz virgül altı litre artı on üç mililitre. Litreyi mililitre cinsine de çevirebilirim. Mililitre cinsini litre cinsine de çevirebilirim. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapın arkadaşlar. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Dikkatinizi bir şey çektim arkadaşlar. Her soruda merdiveni yazıyorum. Her soruda yazıyorum. Bakın şu merdiveni yazmam benim bir dakikamı almıyor. Ne bir dakikası, on saniyemi de almıyor. Bakın yazıyorum. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Kafadan yapıp hata yapacağıma beş saniyede köprüyü, merdivenimi yazarım. Soruyu öyle çözerim. Sakın arkadaşlar üşengeçlik yapmayın. Sorularda merdiveni yazın arkadaşlar. Ben litreyi mililitre cinsine çevirmek istiyorum arkadaşlar. Litreyi mililitre cinsine çevirmek için bir basamak aşağı inip onunla çarpacağım arkadaşlar. dokuz virgül altı litre eşittir veya bir virgül kaydırabilirim. Bir virgül kaydırdım. doksan altı desilitre. doksan altı desilitre. Bir basamak aşağı indim. Onunla çarpıyorum. dokuz yüz altmış santilitreye. Bir basamak daha aşağı indim. Onunla çarptım. dokuz, doksan, dokuz yüz altmış santilitre eşittir dokuz bin altı yüz mililitreye. Sorum neye dönüştü arkadaşlar? dokuz bin altı yüz mililitre artı on üç mililitre. Topluyorum arkadaşlar. dokuz bin altı yüz on üç mililitreye çıkar benim sonucum. Anladık mı arkadaşlar? Böyle bakın. Pratiklik kazandıkça siz de emin olun böyle hızlı olacaksınız. Önemli olan bol bol soru çözmek arkadaşlar. Gerisi hikaye. Bol bol soru çözeceğiz. Bol bol soru çözeceğiz. Bulmaca gibi bu konu bize zevkli gelecek arkadaşlar. Bir soru daha çözelim ama böyle problem tarzı bir soru çözelim. Örnek. Ömer her gün üç yüz otuz mililitre süt içmektedir.
Buna göre Ömer bir haftada kaç litre süt içmiştir? Şimdi Ömer diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. Bu Ömer'in Ömer sütü çok seviyor ve günde üç yüz otuz mililitre süt tüketiyor. Ve bize diyor ki Ömer bir hafta sonunda kaç litre süt içmiştir? Bakın arkadaşlar, merdivenimi hemen yazıyorum. Üşenmiyorum. Siz de üşenmeyin. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Yazdım, bu bir kenarda dursun. Şimdi Ömer günde üç yüz otuz mililitre süt içiyorsa bir haftada kaç litre süt içer? Mililitre süt içer. Bunu bulmak için ne yaparım? Bir hafta yedi gün olduğu için yedi ile çarparım. yedi kere sıfır, sıfır. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. yedi kere üç, yirmi bir. iki de elde yirmi. yedi kere üç, yirmi bir. iki de elde yirmi üç. Demek ki Ömer bir haftada iki bin üç yüz on mililitre süt içmiş. Bir haftada. Ama bana mililitre cinsinden istemiyor. Bana diyor ki kaç litre. Şimdi arkadaşlar mililitreyi litreye çevireceğim. O zaman ne yapmam lazım? Yukarıya çıkmam lazım. iki bin üç yüz on mililitre. Bir adım yukarıya çıktım. bir sıfır sildim. Ne oldu arkadaşlar? iki yüz otuz bir santilitreye dönüştü. Bir adım daha yukarıya çıktım. Bir virgül sola kaydıracağım. Değil mi? Yani iki yüz otuz bir santilitre eşittir yirmi üç virgül bir desilitre. Ben bir adım daha yukarıya çıkacağım. Virgülü bir adım daha sola kaydırmış olacağım. yirmi üç virgül bir desilitre, virgülü bir adım daha sola kaydırdım. Ne oldu arkadaşlar? iki virgül otuz bir litre. Demek ki Ömer bir haftada iki virgül otuz bir litre süt içmiştir. İşlemlerimi anladınız mı arkadaşlar? Toplam sütü bulmak için bir günde içtiği sütü yedi günle çarptım. Daha sonra iki bin üç yüz on mililitre buldum. Ama bana mililitre demiyor, litre diyor. Mililitreyi litreye çevirdim. Gereken yerde sıfır attım. Gereken yerde basamak kaydırdım. Bunu daha önce mantığını gördük arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Örnek.
Turan her gün limonata yapıp satmaktadır. Şöyle bir limondan bir limondan on santilitre limon suyu çıkmaktadır. Çıkar diyelim. Bir limondan on santilitre limon suyu çıkar. Bir bardak limon suyu, bir bardak limon suyu elli santilitredir. Turan bir günde elli bardak limon, elli bardak limonata satmıştır. Yukarıda verilen bilgilere göre, yukarıda verilen bilgilere göre Turan kaç litre limon suyu, limonata satmıştır? Şimdi arkadaşlar Turan diye bir arkadaşımız var. Her gün limonata yapıp satıyor ve harçlığını çıkarıyor. Turan bir limondan on santilitre limon suyu çıkarıyormuş. Bir bardakta da on santilitre limonata oluyormuş. Turan bir günde de elli bardak limonata satıyormuş. Şimdi burada bilgi fazlalığı da olabilir arkadaşlar. O yüzden her bilgiyi kullanmamız da gerekmeyebilir. Bu soruyu neden yazdım? Çünkü her burada yazan her bilgiyi kullanmak zorunda değiliz. Sadece bizden istenileni versek, bizden istenileni bulsak yeter arkadaşlar. Bakın. Turan bir günde elli bardak limonata satmış.
Bir bardak elli santilitreymiş. Buna göre bir günde kaç litre limonata satmıştır? Şimdi bir bardak elli santilitre ise elli bardak kaç santilitredir arkadaşlar? elli kere elli deriz değil mi? Sıfırları düşünme. beş kere beş yirmi beş. Sıfırları ekle. iki bin beş yüz santilitre arkadaşlar. Merdivenimi yazıyorum hemen. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Ben ne olarak buldum? Santilitre. Benden ne olarak isteniyor? Litre. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Yukarıya çıkacağım. iki bin beş yüz santilitre. Bir adım yukarıya çıktım. Bir sıfır sildim. iki yüz elli desilitre arkadaşlar. iki yüz elli desilitre. Bir adım yukarıya çıktım. Bir sıfır daha sildim. yirmi beş litreymiş. Demek ki Turan bir günde yirmi beş litre limonata satmış. Bakın arkadaşlar, şu bilgiyi hiç kullanmadım. Bir limondan on santilitre limon suyu çıktığını. Kullanmayabilirim. Bana verilen her bilgiyi kullanmak zorunda değilim. Ben sonucu bulayım arkadaşlar. Gerisi benim için önemli değil. Ama bu soru şu şekilde de kullanılabilirdi arkadaşlar. Turan bir günde kaç limon kullanmıştır? Bir günde iki bin beş yüz santilitre limonata üretmişse ve bir limondan on santilitre limon suyu çıkıyorsa iki yüz elliyi, iki bin beş yüzü ona bölerdim. Derdim ki iki yüz elli limon kullanmıştır diye. <coughs> Özür dilerim. Buradan bu soruyu şu şöyle yani bu soruyu şunun için yazdım arkadaşlar. Size verilen her bilgiyi kullanmak zorunda değilsiniz. Bazen kafa karıştırmak için fazladan bilgi verilebilir size. Siz sadece sonuca odaklanın arkadaşlar. Sonucu bulun. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Bir örnek daha çözelim. Bir örnek daha çözelim. Örneğimiz şu olsun arkadaşlar. Örneğimiz şu olsun. Ahmet portakal suyu yapmak için aşağıdaki malzemeleri kullanmıştır.
Malzemeleri kullanmıştır. Şöyle bir veya bin mililitre portakal suyu. Veya şöyle diyelim, Ahmet içecek yapmak için diyelim arkadaşlar. bin mililitre portakal suyu. beş yüz desilitre su. iki yüz santilitre maden suyu. üç litrede vişne suyu. Buna göre bu karışım kaç litredir? Şimdi soru basit bir toplama sorusu arkadaşlar. Bakın ben bu soruyu hiç probleme yedirmeyip şöyle de sorabilirdim. bin mililitre artı beş yüz desilitre artı iki yüz santilitre artı üç litre nedir? Ama arkadaşlar dediğim gibi biz öğretmenler böyle problem içerisine soru yerleştirmeyi çok seviyoruz arkadaşlar. O yüzden problem olarak da karşınıza çıkabilir. Ben size yazdım. Böyle dümdüz de verebilirdim. Şimdi ben hemen köprümü kuruyorum. Pardon, merdivenimi yazıyorum. Bakın. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Hepsini benden litre olarak istediği için hepsini litreye çevirmem lazım arkadaşlar. Bakın. bin mililitre. Mililitreden ne yapacağım arkadaşlar? Litre gitmek için yukarıya çıkacağım. Bir yukarıya çıktım. Bir sıfır sildim. Bir kez daha yukarıya çıktım. Bir sıfır daha sildim. Bir kez daha yukarıya çıktım. Bir sıfır daha sildim. Demek ki neymiş arkadaşlar bin mililitre? bir litreymiş. Artı beş yüz desilitre. beş yüz desilitre bulmak için ne yapmam lazım arkadaşlar? Litreye çevirmem için bir adım yukarıya çıkmam lazım değil mi? Bir tane sıfır sildim. elli desilitre. iki yüz santilitre.
iki yüz santilitre. Santilitreyi litreye çevirmem için bir adım yukarıya çıktım. Bir sıfır sildim. Bir adım daha yukarıya çıktım. Bir sıfır daha sildim. iki litre. E burada da zaten üç litre olarak vermiş arkadaşlar. Topluyorum. bir litre artı elli litre elli bir litre. iki litre elli üç litre. üç litre daha elli altı litre. Gördünüz mü arkadaşlar? Sorularımız inanın zor değil. Sadece biraz düşündürücü. Sadece soruyu çözmek için gerekli bilginin sizde olması lazım. Bunun için de ne yapmanız lazım? Her zaman söylediğim gibi soru çözmeniz lazım arkadaşlar. Kaç tane soru çözdük? Bir inceleyelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane soru çözdük. üçü problem olmak üzere arkadaşlar. Bu dokuz tane soru ders anlatım videosunda çözdüğümüz belki on, belki on iki tane soru, bilmiyorum, yaklaşık yirmi yirmi beş tane soru. Bu yirmi beş tane soru asla yeterli değil arkadaşlar. Siz daha fazla soru çözerek emin olun bu konuyu daha da iyi pekiştireceksiniz arkadaşlar.